İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille le ve men yudlil felen hadiye le ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike le ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitab-ı Musakat'a geldik. Kitab-ı Musakat birinci babta başlayacağız. Birinci babımız Babu el Musakati vel Muamelati bi cüz'in mine's-semeri ve zer'i. Meyve ve ekin karşılığında sulama ve bakım anlaşması yapma. Ne demek? Yani bir kimse işte bahçeleri var. Bu bahçelerde çeşitli ürünler elde edilecek. Birisiyle anlaşma yapıyor. Diyor ki işte sen şu bahçeyi sularsan, bakımını yaparsan şu kadar meyve sana veririm. Böyle bir anlaşma, böyle bir sözleşme yapıyorlar kendi aralarında. Buna musakat diyoruz. Bir nolu rivayete geldik. Haddesena Ahmed İbni Hanbel. Bize Ahmed İbni Hanbel tahdis etti. Ve Züheyr İbni Harbin ve Züheyr İbni Harbin. Ve lafzu li Züheyr'in. Lafı Züheyr'e aittir. Kala. İkisi dediler ki Haddesena Yahya ve huve el-Kattan. Bize Yahya tahdis etti, o el-Kattan'dır. An Ubeydullah. O da Ubeydullah'ta. Ehbarani Nafi. Bana Nafi haber verdi. An İbni Ömer'in. O da İbni Ömer'de. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amele ehle Hayberi bi şarti ma yahrucu minha min semerin ev zer'in. Abdullah İbni Ömer diyor ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem meyve ve ekinlerde çıkacak mahsulün yarısını kendisine vermeleri şartıyla Hayber Yahudilerin Hayber'de kalmalarına müsaade etti. İki nolu rivayete geldik. Yine İbni Ömer anlatıyor. Diyor ki Resulullah çıkacak yani elde edilecek ekin veya meyve mahsulünün yarısı karşılığını işletmek üzere arazileri Hayberlere verdi. Her yıl ondan eşlerine 80 vesak hurma ve 20 vesak arpa olmak üzere 100 vesak verildi. Hazreti Ömer halife olunca Hayber arazilerini taksim etti, yani böldü. Allah'ın Resulü eşlerini de arazi ile su verme ve her yıl eskide olduğu gibi verilen vesakların yani ölçülerin verilmesi arasında muhayyer bıraktı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eşlerin kimisi arazi ve suyu tercih edip kimisi de verilen vesakları tercih ederek itilaf etmişlerdir. Ayşe ve Hafsa arazi ve suyu tercih edenlerin arasındaydılar.
3 nolu rivayete geldik. İbn Ömer anlatıyor. Allah'ın Resulü elde edilecek olan ekin veya meyve mahsulünün yarısı karşılığında işletmek üzere, arazi işletmek üzere Hayberlilerle muamele yani anlaşma yaptı. Hadis yukarıdaki aynısını şekilde gelmiştir. 4 nolu rivayete geldik. Yine Abdullah bin Ömer anlatıyor. Hayber fethedildiği zaman diyor, Yahudiler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile çıkan meyve ve ekinlerin sadece yarısını almak ve diğer yarısını Müslümanlara vermek kaydıyla Hayber'de bırakılmalarını istediler. Allah'ın Resulü bu şartla istediğiniz zamana kadar Hayber'de kalmanıza müsaade ediyorum buyurdu. Hadis yukarıdaki İbn-i Nümeyr ile İbn-i Mushir'in Ubeydullah'tan olan rivayetleri gibi devam etmektedir. Ancak burada şu ifade eklenmiştir. Hayber'de gelen mahsul ikiye bölünür ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam paylarına düşen yarının mahsulünü alırdı. 5 nolu rivayete geldik. İbn Ömer'in anlatına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'in arazi ve hurmalıkların meyvesinin yarısı Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın olmak şartıyla kendi mallarında işletmek üzere Hayber Yahudilerine verdi. Geldik 6 nolu rivayete. Ömer bin Hattab anlatır. Hayber ve Hristiyanları Hicaz yurdunda sürdü. Allah'ın Resulü de Hayber Savaşı'nı kazanınca, yani Hayber'i fethedince onları sürmek istedi. Resulullah savaşı kazanınca Hayber diyarını, Hayber yurdu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve Müslümanların olmuştu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları çıkartmak istedi. Ancak Yahudiler kendilerini Hayber'de bırakmasını ve kendilerinin mahsulün yarısı karşılığı Hayber arazilerini işletmeyi istediler. Bunun üzerine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dilediğiniz kadar sizi bu şartla Hayber'de bırakırız buyurdu. Ömer radıyallahu anhuma onları Teyma ve Eriha'ya sürene kadar Hayber'de kaldılar. Toparlayacak olursak, Hayber fethedilinceye kadar Yahudiler orada hakim kimseler. Fethedildikten sonra Yahudiler doğal olarak orada sürülecekler. Yaptıkları hainlikleri ve işledikleri cürümler sebebiyle. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir teklifte bulunuyorlar. Diyorlar ki biz bu arazileri işleyelim, işte sulayalım, terbiye edelim, ekelim. Ne yapalım? Burada elde edilen ürünlerin yarısı sizin, yarısı bizim olsun diyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bunu kabul ediyor. Neticede Hazreti Ömer'in hilafeti dönemine kadar bu iş böyle devam ediyor. Daha sonra Hazreti Ömer onları ne yapıyor? Medine'de sürüyor. Evet, toparlayacak olursak demek ki meyve Karşılığında arazi bir kimse veya kimseler, işte arazi sahibi ve ona bakacak, onu terbiye edecek, ıslah edecek olan kimseler arasında anlaşma yapılır. Ne üzerine? İşte biz bu araziyi ekelim, sulayalım, efendim elde edilen mahsulün yarısı sizin, yarısı bizim olsun derse böyle bir anlaşma geçerlidir. İki nolu baba geldik. Babu fadli garsi ve zer'i. Fidan dikmenin ve ekin ekmenin fazileti babı. Yani fidan dikmek, ağaç dikmek ve ekin ekmenin güzel bir iş olması, hayırlı bir iş olması, iyi bir iş olmasının babı. 7 nolu rivayete geldik. Haddesena İbn Numeyr. Bize İbn Numeyr tahdis etti. Haddesena Ebi. Bize babam tahdis etti. Haddesena Abdülmelik. Bize Abdülmelik tahdis etti. An Ata, o da Ata'da. An Cabir'in, o da Cabir'de. Kale dedi ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ma min müslimin yagrisu garsen illa kâne ma ukmile minhu lehu sadaka. Diyor ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bir Müslüman bir ağaç dikerse o ağaçtan yenilen meyve onun için sadaka olur. Ağaçta çalınan meyve onun için sadaka. Vahşi hayvanların yediği sadaka, kuşların yediği sadaka, kuşların yediği meyve onun için sadaka olur. Bir kimse o ağacın meyvesini yiyip azaltırsa bu onun için mutlaka sadaka olur dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. 8 nolu rivayete geldik. Cabir anlatıyor. Allah'ın Resulü Ensar'da Ümmü Mübeşşir'in hurmalığına girdi ve kendisine bu hurmaları diken Müslüman mı yoksa kafir midir diye sorulduğunda Ümmü Mübeşşir Müslüman biri deyince Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslümanın ektiği bir ağaçtan veya ektiği ekinden bir insan veya bir hayvan veya başka bir şey yediği zaman bu yemeleri mutlaka kendisi için sadaka olur dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Düşünebiliyor muyuz? Bizler belki normal şartlarda sadaka vermek istesek buna belki çoğu zaman güç yetiremeyiz. Yani Allah için infak etmek, Allah için insanların istifade edebileceği işler yapmak, böyle diyelim. Yani düşünebiliyor muyuz? Umumun, yani herkesin faydalanabileceği bir eser ortaya koymak. Bu gerçekten önemli bir husustur. İşte mesela bir ağaç mesela diyelim diktik, işte bir meyve ağacı. Böyle bir işte alan oluşturduk. Burada meyve ağaçları diktik. Niçin? İnsanlar, hayvanlar, efendime söyleyeyim hırsız vesaire bunda yediği müddetçe bu bizim için ne olacaktır? Sadaka olacaktır.
9 nolu rivayete geldik. Yine Cabir bin Abdullah der ki Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı işittim. Şöyle buyurdu. Müslüman bir adam bir ağaç diker, bir ekin eker de onun ürününde bir yırtıcı bir hayvan ya da bir kuş ya da herhangi bir şey yerse o yenilen üründen dolayı kendisi için sevap hasıl olur. Kendisi için sevap olur dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kâle İbni Ebi Halef'in dairun şey. İbni Ebi Halef de kuş gibi bir şeyi lafzı zikredilmiştir. Yani bir insan bir ağaç dikecek, onda işte kuş, efendim hayvanlar, vahşi hayvanlar, insanlar, işte böyle herkese açık olan bir iş yapacak, bir ağaç dikecek ve onda işte yenildiği müddetçe bu o insan için sevap, bu o insan için fazilet, bu o insan için derece elde etmesine sebep olacaktır. 10 nolu rivayete geldik. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir bahçede Ümmü Mabed'in yanına girerek ey Ümmü Mabed, bu hurmaları kim dikti? Müslüman mı yoksa kafir mi? Diye sorduğunda Ümmü Mabed Müslüman diye cevap verince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki فَلَا يَغْرِسُ الْمُسْلِمُ غَرْسًا فَيَأْكُلَ مِنْهُ اِنْسَانٌ وَلَا دَابَةٌ وَلَا طَيْرٌ اِلَّا كَانَ لَهُ صَدَقَةً اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Bir Müslüman bir ağaç diker de ondan bir insan ya da bir hayvan ya da bir kuş yerse bu onun için kıyamete kadar sadaka olur. Şöyle bir düşünelim. Bir insanın ömrü çok abartsak bile 100 sene diyelim. 100 sene sonra bu dünyada ister istemez bizler ne yapacağız? Yani ömrü işte bu döneme gelen kimseler elbette ki gidecekler. Ama kıyameti ne zaman kopacağı belli değil. Onun için bir insan bir ağaç diker, onda bir insan yerse, o ağaçta bir hayvan yerse ve herhangi bir işte yaratık yerse bu o ağacı diken kimse için kıyamete kadar sadaka olur. Yani sürekli tabir yerindeyse bu adam o ağaçta yenildiği müddetçe sanki böyle sürekli halkın ifadesiyle cebinde durmadan insanlara ne yapıyor? Para veriyor. İnsanlara durmadan mal veriyor. İnsanlara durmadan infakta bulunuyor. Bu onun için sadaka olur. Bu hadis başka bir isnatla da hem Cabir'de hem de Ümmü Beşir'de rivayet olunmuştur. 12 nolu rivayete geldik. Haddesena Yahya İbni Yahya. Bize Yahya İbni Yahya tahdis etti ve Kuteybe İbni Said ve Kuteybe İbni Said ve Muhammed İbni Ubadil Amberiyu Gubariyu ve Muhammed İbni Ubeyd el-Gubari ve lafzu li Yahya, lafız Yahya aittir. Kale Yahya, Yahya dedi ki ehbarana, bize haber verdi. Ve kâlel âkharın ve iki kişi dedi. Haddesene Ebu Avane, bize Ebu Avane tahdis etti. An Katade, o da Katade'de. An Enes'in, o da Enes'te. Kâle Enes dedi ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ma min müslimin yagrisu garsen ev yezra'u zar'an feye'kulu minhu tayrun ev insanun ev behimetun illa kâne lehu bihi sadaka. Enes diyor ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Müslüman bir kimse bir ağaç ya da ekin ekerse o ekinde kuş, insan veya hayvan yerse bu o kimse için sadaka olur dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, özellikle burada hadiste çıkartmamız gereken birkaç tane dersi ağaç dikmeye, ekin ekmeye teşviğin yanında bütün umumun yani insanların ve bütün yaratıkların yani hayvanların istifade edebileceği eserler ortaya koymak, hayırlı işlerde yarışa girmek ve insanın dünya yani bu gök kubbe durduğu müddetçe amelin devam edecek yani cari bir sadakası olacak bir işi yapmak, işte bu da ağaç, ekin ve benzeridir. Allah bizlere bir ve takvada yarışa giren kullardan kılsın. 13 nolu hadis Enes bin Malik'in bildirdiğine göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'da bir hanımı olan Ümmü Mabed'in bir hurmalına girdi. O bu hurmalığı kim dikti yani kim ekti, Müslüman mı kafir mi diye sordu. Oradakiler Müslüman karşılığını verdiler. Hadis yukarıdaki aynı şekilde devam eder. Evet, demek ki biz insanlar hayra yani Allah'ın rahmetine dünyada ihtiyaçlarımız çok yönlü olması hasebiyle ihtiyaç sahibi kimseleriz. Ve elbette ki hayatımız bu dünyayla sınırlı olmadığı gibi ahirette de bizim mutlaka muhtaç olduğumuz yani Allah'ın rahmetine nail olma, cennete kavuşabilme, ebedi nimetleri elde etme anlamında bu dünyada yapacağımız güzel ameller, güzel işler vardır. İşte bunun için dediğim gibi yapacağımız ve kesintiye uğramayacak olan işlerden en önemlisi ağaç dikmek, herkesin istifade edebileceği ürünler ekmek, eserler bırakmak. Allah bizlere bu tür eserleri bırakmayı muvaffak kılsın. Geldik 3 nolu baba. Babu ved'il cevaihi. Afetlerin verdiği zararı düşürme yani almama babı.
14 nolu rivayete geldik. Cabir bin Abdullah anlatır. Allah'ın Resulü kardeşine bir meyve satmış olsan ardında o meyve doğal bir afete maruz kalırsa artık onda herhangi bir şey alman sana helal olmaz. Bu durumda sen kardeşin yani Müslüman kardeşin demek olan müşterinin parasını haksız olarak neye karşılık alacaksın? Şöyle diyelim. Bugünkü tabirle bir bahçemiz veya tarlamız var. Biz bunu herhangi bir kimseye sattık. Bu kimse aldı. Burada ekti adam. Fakat öyle bir şey oldu ki bir afet oldu. Bu afette adamın ektiği bütün mahsulü çöp oldu. Bugünkü ifadeyle. İşte bu durumda bu mahsulde alacağımız para bizim için helal olmayacaktır. Haksız bir kazanç olacağından dolayı bunda uzak durmamız gerekir. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. 15 nolu rivayete geldik. Enes anlatıyor, Allah'ın Resulü olgunlaşıncaya kadar daldaki hurmanın satışını yasakladı. Enes olgunluğun belirtileri nelerdir diye sorduğumuzda Enes'e şöyle dedi. Tahmerru ve tasfaru, kızarması veya sararmasıdır dedi. Allah'ın Resulü devamla şöyle dedi. Allah meyve yemeyecek, meyve veremeyecek olsa kardeşinin malını, parasını ne karşılığında alacaksın? Dediğimiz gibi bir ağaç sattık veya bir tarla sattık. Bu tarla hiçbir meyve vermiyor. Biz işte ben onu bunu anlamam, ben paramı isterim demek doğru değildir. Adam mahsul elde ederse elbette ki hakkımızı olanı alacağız. Ama mahsulü olmayan bir efendime söyleyeyim arazide de kalkıp hak iddiasında bulunmak zulümden başka bir şey değildir. Yine Enes bin Malik anlatır ki olgunluk belirtileri görülünceye kadar daldaki hurmanın satışını yasakladı. Enes'e olgunluğun belirtileri nelerdir diye sorduğumuzda kızarmasıdır dedi. Resulullah devamla şöyle dedi. Allah meyve vermeyecek olsa kişinin malını yani parasını nasıl helal saymış olacaksın satan kimse için. 16 nolu rivayete geldik. Yine Enes bin Malik'in anlatına göre Resulullah alemler Rabbi olan Allah meyve veremeyecek olsa kişi kardeşinin malını, parasını ne karşılığında almış olacaktır buyurdu. Yani böyle bir şeye tevessül ederse haksızlık etmiş olur, zulmetmiş olur. 17 nolu rivayete geldik. Cabir'in anlattığına göre Allah'ın Resulü afetlerin yani felaketlerin telef ettiği zararını karşılayacak miktar parayı müşteride indirilmesini emretti. Yani biz işte arazimiz var, satmışız adam, mahsulünü işte diyelim satacak, bize parasını yani borcunu ödeyecek. Lakin bu böyle bir durumda adam mahsulü ekti ama bir afet oldu ve adam çok zarar etti. İşte burada ne yapmak gerekiyor? Burada satıcı Müşteride biraz indirime gitmesi gerekiyor. Ona zulmetmeyecek, onu ezmeyecek, onu zor duruma düşürmeyecek bir muamelede bulunması esastır. Geldik 4 nolu baba. Babu istihbabi vad'i mineddeyni. Deynin yani borcun bir kısmını hesapta düşmenin iyi olması, müstahap olması babı. Müstahap hoş görülen yani hoş karşılanan, Allah tarafında, Allah katında güzel kabul edilen bir davranış anlamına gelir. Bu aynı zamanda efal mükellef ile alakalı olan bir kavramdır. Yani bir kimse borçlu, biz alacaklıyız onda. Faraza diyelim adamda alacağımız 100 bin liraysa 50 bin lirasını veya 40 bin lirasını düşmek gibi. 18 nolu rivayete geldik. Ebu Said el-Hudri der ki Resulullah zamanında bir adam satın aldığı meyveler sebebiyle büyük bir musibete uğradı ve bu yüzden de borcu çoğaldı. Resulullah ona sadaka verin buyurdu. İnsanlar ona sadaka verdiler ama verilen sadakalar borcunu ödemeye yetmedi. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam adamın alacaklarına buyurdu ki adamın yanında bulunan malı alın, zira bundan başka size bir şey yoktur. Evet. Şimdi burada bir hususun altını çizmekte fayda var. Bir insan zengin olabilir. Eğer borçluysa bu kimse sadaka ve zekat verilebilir. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. Geldik. Yani şöyle cahillerin anlayışına bakmamak gerekiyor. Adam bir sürü malı var, yani biz enayi miyiz işte adama sadaka veya zekat verelim. Bu doğru değildir. Zaten bu demiş olduğumuz şeyler Müslüman, Allah'a ve ahiret gününe iman eden, tevhid inancına sahip olan kimseler için geçerli olan bir şeydir. Yoksa kendi Müslüman zanneden kimselere diyecek bir şeyimiz yoktur zaten. 19 nolu rivayete geldik. Ayşe validemiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kapı önünde iki hasımın yüksek sesle çekiştiklerini işitti. İkisine biri borçlu, diğerinde alacağında bir miktarı indirip borcun bir kısmında vazgeçmesini ve alacakları konusunda biraz daha hoşgörülü davranmasını istiyordu. Diğeri ise vallahi bunu yapamam diyordu. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onların yanına çıktı. İyilik yapmayacağına dair Allah adına yemin eden kimdir diye sorduğunda bunu duyan alacaklı benim ey Allah Resulü, tamam borçlu nasıl istiyorsa öyle olsun dedi. Adam diyor ki vallahi vallahi la ef'alu, hayır ben bunu yapmam diyor. 20 nolu rivayete geldik. Abdullah bin Kâb, Kâb bin Malik'ten bildiriyor. Kendisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamanında İbn Ebi Hadre'de olan bir alacağının mescitte isteyince sesleri yükseldi. Evinde olan o seslerini duyan Resulullah yanlarına doğru çıktı. Odasının perdesini aralayarak Kâb bin Malik'e ey Kâb diye seslendi. Kâb buyur ey Allah'ın Resulü diye karşılık verince Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam eliyle alacağın yarısında vazgeç diye işaret etti. Kâb da yarısına vazgeçtim ey Allah'ın Resulü diye cevap verdi. Bunun üzerine Resulü aleyhissalatü vesselam borçlu olana şimdi kalk ve borcunu öde buyurdu. Kum fakdih. Kalk ve borcunu öde buyurdu dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. 21 nolu rivayete geldik. Abdullah bin Kâb bin Malik babasının anlattığına göre Kâb bin Malik Ebi Hadrat oğlunda olan bir alacağını istedi. Yukarıdaki hadisin aynısını aktardı. Bu hadisin yine bir devamı Kâb bin Malik anlatıyor. Abdullah bin Ebi Hadrat el-Eslemi'den alacağım vardı. Onu gördüğümde bırakmadım ve alacağımı istedim. Seslerimiz yükselmişken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam oraya uğradı. Ve ey Kâb diye seslenip alacağımın yarısını düşmem yönünde bana eliyle işarette bulundu. Bunun üzerine alacağım yarısını ondan alıp kalanını affettim. Yani diyelim ki 100 bin lira alacağımız var. 50'sini adama almıyorum. 50'yi bana öde, helalleşelim, bitsin gitsin. Evet. 4 nolu babımızda öğrendiğimiz husus şudur ki borçlu olan bir kimsenin eğer gerçekten borcunu ödemekte zorlanıyorsa bu durumda onun borcuna bir kısmını ne yapmak? Affetmek, silmek. 5 nolu baba geldik. 5 nolu babımız babu men edrake ma ba'ahu indel müşteri ve kad eflese felehu rucu'u fih. Sattığı malı iflas etmiş müşteride bulan kişinin satıştan cayma hakkı vardır. Kişi sattığı malı, bir mal sattık, işte bir diyelim ki tüccara ve iş adamına, adam iflas etmişti. Bu durumda bunu bulan kişi, yani kişinin sattığı malda cayma hakkı vardır. 22 nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre, Allah'ın Resulü iflas eden bir adamın ya da insanın yanında malın bizzat kendisi bulan alacaklı o malda diğer alacaklardan daha fazla hak sahibidir buyurduğunu işittim. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olmuştur. İbn-i Ruhm rivayetinde iflas ettiğine hüküm verilmiş herhangi bir kimse lafzı geçmiştir.
23 nolu rivayete geldik. Ebu Bekir bin Abdurrahman bildiriyor. Ebu Hureyre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan naklen iflas eden kişi hakkında bir hadis rivayet etmiş. Ancak bu hadiste iflas eden kişinin yanında bulunan malın onu satan kişinin hakkı olduğuna dair herhangi bir ayrıcalık yani imtiyaz zikretmemiştir. 24 nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Allah'ın Resulü iflas eden kişinin yanında malın bizzat kendisini bulan alacaklı o malı almadan herkesten daha fazla hak sahibidir. Bu hadis başka iki isnatla da rivayet olmuştur. Bu malda diğer alacaklardan daha çok hak sahibidir lafzıyla zikredilmiştir. 25 nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse iflas edip de alacaklardan biri malın bizzat kendisi yanında bulursa bu malı almadan başkalardan daha çok hak sahibidir buyurduğunu rivayet ediyor. Evet, Allah bizlere her hususta bir ve takvaya talip olan ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba eden kullardan kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.